Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İki tane kısa hadis-i kutsi okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Birisi Allah-u Teala'yı zikretmenin fazileti ve ondan korkmak, sakınmak hakkında oluyor. An Enes radıyallahu anh, An Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kal yekulullah azze ve celle. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ahricu minen nar. Ey meleklerim, cehennemden çıkartın. Men o kimse ki zekereni yevmen. Beni bir gün zikretti. Ev khafeni fi makami, ya da benim makamımda bulunacağından korktu, sakındı, sıkıldı. Böylece bugüne hazırlandı. Bu kişiyi cehennemden çıkarın. Demek ki Allah-u Teala zikreden ve Allah'tan korkan, sakınan kişi için ebedi cehennem yok. Günaha kadar yansa bile eninde sonunda çıkarılacak demektir. Cenab-ı Hak bizleri inşallah cehennemin azabından, kokusundan muhafaza eylesin. Diğer hadis-i kutsi de kalbin Allah'a ibadetle boşalması ve tevekkül hakkında oluyor. Tirmizi'de var bu. Hani Ebi Hureyre radıyallahu anh, anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle. İnna Allah Teala yekul. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Yebne Adem, ey Adem oğlu. Teferrag li ibadeti, benim ibadetim için boş kal, yani ibadetime yönel. Diğer işleri bırakıp sadece ibadetimle meşgul ol ki emle sadreke gınen, göğsünü zenginlikle doldurayım. Artık hiç kimseye ihtiyacın kalmaz. İbadete yöneldiğin için ben de senin gönlünü zenginlik tutkusuyla, zenginlik ahlakıyla doldururum. Ve sütte fakreke, fakrini de engellerim. Sana gelen fakirliği durdururum. Yani noksan yerleri tıkar, kapatırım demek istiyor Cenab-ı Hak. Ve illa eğer böyle yapmazsan, işi kovalarsan, sürekli dünya işini kovalayıp ibadeti aksatırsan, tef'al mele'ettü, yani dilediğini yap istersen. Mele'ettü yedeyke şulen. Ellerini meşgaleyle doldururum. Yani ben dedim yapmazsan o zaman yapacağını yap. Tabiri caizse. Ben de senin ellerini devamlı meşgul ederim. Hiç işin bitmez. Velem esütte fakreke, fakirliğini de kapatmam, tıkamam. Böylece muhtaç kalırsın. Demek ki dünyaya koşturmanın usulü var. Usulü nedir? İbadetler aksamadan olsa olabilir. O zaman hayırlı olur. İbadetler aksarsa o zaman Cenab-ı Hak da ne yapar? İbadetleri bıraktığın için dünya meşgaleni de bitirmez. Dolayısıyla dünyada da işin görülmez. Meşgalen çoğalır, sıkıntın artar. Böylece görüyorsunuz işte insanlar battıkça batıyoruz. O yüzden bunun çaresi ibadetlerimizi güzel güzel vaktinde yapmamız, Kur'an okumamız, zikretmemizdir. Cenab-ı Hak da diğer işlerimize kefildir inşallah. Onları da zamanı gelince yoluna koyacaktır. Acele etmeye gerek yok. Elhamdülillah Rabbil Alemin.